Adana'da bazı aileler özel eğitime muhtaç çocuklarının değişen hareketlerinden şüphelenip sınıflarına kamera yerleştirdi. Sözde öğretmenin evlatlarına şiddet uyguladığını anlayan veliler hemen şikayetçi oldu.
Dondurmanı getireyim oğlum.
Özel eğitim sınıf öğretmeni çocuğuma şiddet uyguluyor. Biz bunu izledikten sonra görevlerimizi ele almadık.
Ne ağlamasına ne de korkmasına aldırdı. Kediyle korkuttu, tokatladı, tehdit yağdırdı. Kendisine emanet yavruları acımadan itip kaktı.
Bir insan bir engelli çocuğa nasıl böyle davranabilir?
Bu nasıl öğretmen dedirten olay Adana'daki bir devlet okulunda yaşandı.
Oğlum özel eğitim sınıfına gidiyor, devlet okulu özel eğitim sınıfına. Son zamanlarda çocuğumun hareketlerinden şüphelendim. Korkulu gözler, tuvaletini yapmayan çocuk tuvaletini yapmaya başladı.
Okuldaki birçok çocuğun günlük alışkanlıkları, davranışları değişince velileri de bu durumdan şüphelendi ve çocukların sınıfına içinde kamera olan bir çanta bıraktılar.
Aradıkları tüm soruların yanıtları kamerada kayıttaydı.
Çocuğumun dili de yok, konuşamıyor. Konuşamadığı için eğitime gönderiyoruz zaten. Dili çözülsün diye. Diğer çocuklara da şiddet uyguluyor.
Görüntüleri inceleyen velilerin hepsi çok öfkeliydi. Soluğu hemen Milli Eğitim'de aldılar ve o öğretmenden şikayetçi oldular.
Benim tek isteğim var. Bu öğretmenin ben kesinlikle öğretmenlik yapmasını istemiyorum. Öğretmen de demek istemiyorum.
Okuldaki öğretmenden şikayetçiyim.